Adeta heyecan dorukta. Mutlak gol kaçıyor sevgili seyirciler. Ve kalecimizden mükemmel bir kurtarış. Şimdi ceza sahamızda tehlike ama top defanstan dönüyor. Güzel bir kontratak ve gol!
Neyse ki onun kalbi böyle durumlar için hazır. Ya siz? Yeni Becel için hazır mısınız? Yeni Becel şimdi daha da sağlıklı.
Kalbiniz Becel diyor.
Kalve çabuk yemek. Her şeyi içinde. Kendin pişir, kendin ye. Kalve'den.
Bu muhabbet her telden çalıyor. Her telden dediysek her cepten, her cepten. İstediğin cep telefonunu seç. Muhabbet paketine geç, bu kadar. Muhabbet paketinin içinde her şey hazır. Birincisi Atel Alo 535'in sim kartı. Numaranız onda. İkincisi kontörlü muhabbet kartı. Faturasız muhabbet onda.
Atel Alo 535. Cepte son numara.
Muhabbet kart onda.
Heh, işte bir tane daha.
Hadi gel artık, balıklar hazır.
Aa, tamam tamam, bu son. Bunu senin için atıyorum. Gel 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 hadi. Bu senin kısmetin hadi. Hadi çek çek çek.
Çekiyorum.
Diyecektim ki benimle.
Bulutların üstündeyim sanki sevinçten uçuyorum. Ne güzel hafif bir duygu bu, seni çok seviyorum.
Yudum, mutluluk kadar hafif.
Kafam çok karışık.
Anlıyorum.
Zaten beni anlayan tek kişi sensin.
Ama benim için sen tek değilsin.
Ne?
Hayır.
Başka kadınlar da mı var? Onların da saç dipleri yağlı, saç uçları kuru mu?
Karma saç tipi, evet. Elidor'un yeni dengeleyici şampuanı, içeriğindeki mikro süngerlerle saç diplerindeki yağı emer, nem kürecikleriyle kuru saç uçlarını nemlendirir. Elidor'dan karma saçlarda dengeyi sağlayacak ilk ve tek şampuan.
Multivitaminli Elidor. Saçınızı anlar, size özel çözümler sunar.
Tıkla tıkla. İsteyene ayda 29.95 dolara Millennium seti. Türkport internetli Escort Celeron bilgisayar. İsteyene ayda 44.95 dolara Millennium Max seti. Türkport internetli Escort Intel Pentium 3 bilgisayar. Escort'un en yeni, en son modeli. Tık tık tıkla. Peşinatı 89 dolar. Vadesi 36 ay. 3 yıl sınırsız internet. Üstelik KDV dahil. Hemen teslim. Millennium seti Escortland'ler ve Escort bayileri. Tıklayın.
Bazen rahatlamak, bazen de canlanmak, günün her saati yaşamdan tad almak. İstediğin her an keyifli bir fincan.
Lipton'un özel harmanı çift bölmeli poşet sayesinde daha fazla suyla buluşarak bütün lezzetiyle fincanınıza dolar.
Lipton poşet çay.
Lipton. İyi fikir.
Tıkla tıkla. Ana baba kuzularına Millennium seti. Türkiye'nin en çok satan bilgisayar markası Escort ve Türkiye'nin yeni internet kapısı Türkport İnternet bu sette. Evladınıza parlak bir gelecek bu sette. 3 yıl sınırsız internet. En düşük taksit, en uzun vade bu sette. Üstelik KDV dahil. Hemen teslim. Millennium seti Escort Lentler ve Escort bayilerinde.
Tıklayın.
Honda Civic, otomobillerini hiçbir şeye değişmeyenlere.
Yenilenen posta şimdi 50 bin lira. Bütün Türkiye kaliteli gazete okusun, bütün Türkiye posta okusun diye. Posta Maxi Bulmaca 2 ile birlikte her gün 50 bin lira.
Marie Claire'de bu ay. Network Altın Yıldız'ın katkılarıyla Yüzyılın Kadını yarışmasına katılın, 250'şer milyonluk hediye çekleri kazanın. Bu ayki hediyeniz piyasa değeri 4 milyon 200 bin lira olan Maybelline'den New York Red Wear iz bırakmayan ruj. Marie Claire, keşfedilecek çok şey var.
Beklediğinize değdi.
Summer Hits 99.
1999 yazının en büyük hitleri Radyo 5 Summer Hits 99'la karşınızda. Bu albüm kaçmaz. Radyo 5 Summer Hits 99 tüm müzik marketlerde.
Unutmuş olsa
Efes Pilsen'in 30. kuruluş yılı etkinlikleri. Sertab Erener konseri. Konserin tüm geliri Efes Pilsen tarafından depremzedelere bağışlanacaktır. Türk pop müziğinin divası Sertab Erener, 21 Ekim Perşembe akşamı saat 20.30'da Abdi İpekçi Spor Salonu'nda sizlerle.